Evet, Belgrad'dan çıkışımızı yapıyoruz.
İnşallah. Adam anahtarı koyabilirse.
<laughs> Yapabilirse evimiz burasıydı.
Ya dıştan görüntüsü kötüydü yani.
Evet, bayağı kötü. Burası fena değil ama şöyle dönersek buradan da direkt caddeye çıkılıyor. Evimiz de şurası hemen. Oradan çıktık böyle. Bir kilimin <laughs> atmış buraya herhalde. Buradan şimdi bavullarla Maviş'le gideceğiz bakalım shuttle'ımıza.
Şimdi havaalanına geldik. Burada bir şeyler yedik sabah. Fırsatımız olmadı yemek yemeye. Maviş Hanım da uyuyor. Şimdi şöyle bir şey oldu. Biz shuttle'la gelmek için buraya ilk indiğimiz yere gittik. Fakat orada da yapım çalışması vardı. 19-21 Mayıs'ta Final Four olduğu için orada sürekli bir düzenleme yapıyorlarmış. O yüzden bir türlü geçemedik karşı. Sürekli uğraştık uğraştık ve ya bildiğiniz 15-20 dakika sürekli her tarafın etrafından dolaştık. Tramvaylar vesaireler de var, orada geçemiyorsunuz adam akıllı karşıya. Birkaç kişiye sorduk. Bize dediler ki buradan geçmiyor. Slavia Square diye bir yerden geçiyorlar.
Ama ondan önce de şey diyorlar. Biri diyor ki şuradan geçiyor, oraya gidiyoruz. Öbürü diyor ki öbür taraftan geçiyor, oraya gidiyoruz. Sonra tekrar öbür tarafa geri döndük falan. Yani bizi böyle herkes bildiğin dolaştırdı. Herkes farklı bir şey söyledi.
Evet. En son dedik artık Slavia Square'e gideceğiz. Başka yapacak bir şey yok. O da yokuş yukarı elimizde iki tane bavul var. Bir yandan mavi var. Daha kahvaltı etmedik. Hava çok sıcak. Yaklaşık bir 10-15 dakika yürüdük. Sonra tam ışıklara geldik. Daha gelmemiştik tam varacağımız yere. Shuttle'ı gördük, bindik. Yani bu böyle anlatmak kısa ama
Allah razı olsun var ya, o adam durdu. Normalde durmuyor yani.
aynen.
Hani sadece duraklarda duruyorlar.
Evet, duraklar dışında durmuyorlar.
Abi bize acıdı yani tamam.
Gizem zaten ölecekti. <laughs>
Benim elim ayağım titredi. Açım zaten, bütün gece mavi uyanıp durmuş. Ondan sonra bir de güneşin anında kafamıza güneş geçti.
Evet.
Nasıl terliyoruz bir yandan.
Ve sürekli gördüğümüz kişilere de soruyoruz nerede burası diye.
Mavi durmuyor.
Yani çok zor.
Bu arada geçtiği yer de bizim evimizin önü.
Sonra en son şeyden geçti. Hem evin önünden geçti bir.
Hem de durdu orada yani.
Hem de bu hani en son bir gittiğimiz durak var dedik ya, en başta ulaşamadığımız yarım saat ulaşamadık. Oradan da geçti. Ve biz orada bekledik 5-10 dakika. Kimse de buradan geçmiyor deyince mecbur gitmek zorunda kaldık.
Yani en baştan direkt evin önüne çıkıp bekleseymişiz. Bir almasaydı, iki almasaydı herhalde bu amca gene bizi alırdı.
Aynen öyle.
Ama neyse, çekeceğimiz varmış. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Sonra geldik. Zaten daha otobüse biner binmez <laughs> meyve suyu içmeye başladık. Bir şeyler yemeye başladık.
Evet.
Sonra havalimanına geldik. Güzel bir kahvaltı ettik. Çok pahalı değildi. Bir büyük börek aldık. Ispanaklı peynirli. Bir tane çikolatalı kruvasan aldık. İçeceğimiz vardı zaten. Bunlara 95 lira ödedik Türk parasıyla. Family check-in vardı yine. Aile kısmından gittik. Check-in'imizi yaptık.
Biletlerimizi aldık. Bavullarımızı verdik. Bebek arabasını yine en son vereceğiz. Bunu da yapıştırması gerekenleri yapıştırdılar. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Tek bir kapıdan geçiyorsunuz. Tek bir kontrolden geçiyorsunuz. Yani
Havalimanının içine elini sallaya sallaya girebiliyorsunuz.
aynen öyle. Sonra boarding pass'inizi aldıktan sonra yukarı çıkıyorsunuz.
Aynen. Orada bir sadece kontrol noktası oluyor.
Evet.
Orada da çocukluyuz diye bizi business'ın geçtiği yerden geçirdiler. Ama orada böyle bir arama yaptılar ki yani Türkiye'de öyle bir arama yapmadılar açıkçası.
Güvenlik yardımcı oldu.
Bizim bebek arabamızda böyle şey var. Mavinin eşyalarını koyduğumuz bir düzenleyici var.
Çanta.
O düzenleyiciyi bile çıkarttırdılar.
Tabii tabii, suyu falan bir makineye soktular.
Suyu aldılar, atacaklar zannettik.
Su mu değil mi diye.
Hani Türkiye'de atıyorlar ya çünkü öyle sıvı şeyleri falan. Onlar dedi yok dedi atmayacağız dedi. Sadece dedi su mu diye kontrol edeceğiz dedi. Makinenin içine koydu, kontrol etti, verdi geri, hiç sıkıntısız.
Tabii tabii. Yani mesela şöyle. Şimdi devam et yavrum. Özür dilerim.
O kadardı.
Mesela atıyorum havaalanında bir şey yemek istemiyorsunuz, bir şey içmek istemiyorsunuz. Gelmeden herhangi bir Pekara'dan alacaklarınızı alıp içeceklerinizi alıp burada rahatça yiyip içebilirsiniz. Yani hani Türkiye'deki gibi havalimanına girişte işte ilk kapıdan geçtikten sonra alamıyoruz vesaire gibi bir sıkıntı yok. Pasaport kontrolümüz yaklaşık 13 saniye sürdü.
Evet.
Çok kısaydı yani. Yüzümüze bile bakmadı. Bastı geçti sadece. O kadar.
Belgrad'da da aynısı olmuştu. Çok umursamadılar açıkçası. Çok rahat bir şekilde geçtik.
Aynen.
Çok şükür yani.
Aynen.
Sadece sabah çekeceğimiz varmış. Onu çektik.
Şimdi Karadağ'a geçiyoruz.
İnşallah. Değil mi Mavişim?
Mavi yeni uyandı.
Mavişim kendine gelemedi henüz. <laughs>
Kızıyor. Şöyle bir delik var. Kendi kemerinizi bunu soktuğunuz zaman önce kendi kemerinizi takıyorsunuz. Ondan sonra da bebeği kucağınıza oturttuktan sonra bu şekilde kapatıyorsunuz.
Dame i gospodo, draga deco, dobar dan. Govori kapetan aviona. Moje ime je Branko Radoš i želim vam srdečnu dobrodošlicu na avion Airbus 319 kompanije Srbija na redovnom letu
Baba bu işi çözdü.
Adam bana anlatıyordu, dedim getir.
U172 od Beograda do Podgorice.
Dedim bu ilk seferim değil.
Najpre bih vam predstavio posadu sa moje desne strane.
In the upright position, the tray table secured, armrest.
Sa leve strane divan komplet na šar planinu.
Evet, sonunda geldik. Podgorica'daki evimize geldik. Havalimanından indik. Otobüsü yok dediler. Biz de direkt taksiye bindik. Taksilerde zaten fix fiyat. Hepsi 12 euroya sizi merkeze getiriyorlar. Biz de gene Airbnb'de kalıyorduk. Adresimizi verdik. Adam bizi hemen getirdi. Evin içine girdik. Hemen açtık klimayı. Gene burası da çok sıcak çünkü. <laughs> Ondan sonra şimdi üstümüzü değişeceğiz. Yemek yemeye çıkarız. Bu seferki evimiz diğer evden çok çok daha güzel. Keşke böyle bir evde yaşayabilsek buralara gelip. <laughs> Şimdi birazcık <laughs> Ali arkadan da can hareketler yapıyor. Yakışıyor mu senin gibi adama? Ayaklarını çıplak çıplak geziyorsun evde.
Ya aman.
Babacığım!
Şimdi de <laughs> nasıl korktu.
Gel!
Şimdi size eve göstereyim.
<laughs>
Evimiz çok güzel çünkü. Evet, kapıdan girince sizi bir adet koca karşılıyor. <laughs>
Eve kiralayana koca bedava.
Buraya bir tane dolap yapmışlar böyle bayağı büyük. Burada bir adet mavimiz var. Kızgın çok fazla. Buradan girince sağ hemen bir L koltuk var. Biz hep kalacağımız yerlerde iki yataklı yerleri tercih ettik. Burada Alican yatacak çünkü. Biz yatak odasına yatacağız maviyle. Böyle klimamız var. Mutfak masamız güzel. Şurada televizyonumuz var, internetimiz var. Burada da mutfağımız var bu şekilde. Çok güzel gözüküyor. Çok ilginç bir şeyle karşılaştım. Şimdi size onu göstereceğim. Şimdi burası böyle bastırarak açılıyor. Neyse de burada bir bulaşık makinemiz var. Boyutu tam olarak şu kadarcık. Şu kadar. Elim bu kadar yani, düşünün. Bayağı bir minik. Çok tatlı. Mavicim ne yapıyorsun annem? Çiçeği mi suluyorsun? Ha, kızdı. Evet. Şimdi diğer odaları gezelim. Şöyle bir ayna var. Burası aynı zamanda lavabo. Mavi de geldi. Duşakabin, tuvalet, havlu falan, duş yerleri falan her şey var. Yatak odasına girdik. Burası da bizim maviyle odamız. Burası da gayet güzel. Sade ve bayağı şık düzenlemişler buraya. Gayet minimal yani. Aslında bizim de böyle bir ileride evimiz olsa
Neden olmaz?
böyle etrafını, yatağın etrafını dolaplarla gayet güzel bir şekilde. Hiç öyle büyük gardıroba falan gerek yok. Şurada da ayakkabılık var mesela. Şurada da bir sürü dolap var. Burada çamaşır makinesi falan var. Böyle. Gayet güzel yani. Evi çok beğendik. Bir de burada bir balkonumuz var. Burası da gayet tatlı, şirin. Hemen hazırlandık ve evden dışarı çıktık.
Aynen öyle.
Evimiz tam olarak burası.
İnterneti ayarlamaya çalışıyorum da geldi.
Şurası da o meşhur Milenyum Köprüsü. Direkt evimiz hemen onun dibindeymiş.
Yani hakikaten adam yanında diyordu, hakikaten yanında çıktı.
Evet, ilk defa bir şey <laughs> doğru çıktı. Evi çok beğendik. Gerçekten çok güzel. Yeri de güzel. Alican 2 saniye önce dedi ki bu çaya ne girerim ya dedi.
Vallahi ne girerim bu çaya ha.
Çay mı ya? Bu çay mı yani?
Çay tabii bizim Karagür çayının aynısı işte.
He, aynısı.
Aynı, daha derin sadece.
Keko ya. Şunun derinliği, şunun bir güzelliğine, şu rengine bir bakar mısın? Çay dedi ya şuna utanmadan.
Peki sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Burada yaşar mısın?
Ne yaşarım var ya.
Hadi bakalım.
Yemek yemeye giderken dedik şu çaya bir girelim dedik. <laughs> Çaya geldik. Şu suyun rengine bakın ne kadar güzel, bilmiyorum orada gözüküyor mu ama. Bir de şurada bir su gibi bir güzellik var. Beğendin mi Mavi burayı? Çok güzel değil mi annem? Evet, şöyle gidip de bir ayaklarımızı soksak tertemiz gözüküyor vallahi şurası bile.
Şimdi bizi Gizem Bonobo Lanterna diye bir yere getirdi. Millennium Köprüsü'nden geçtikten sonra yaklaşık bir 6-7 dakika yürüme mesafesinde. İtalyan restoranı. 5 çeşitli pizza söyledik. Bakın bunun orta boyu 650 gramı 6.9 euro. Gerçekten çok ucuz. Türkiye'de biz daha pahalıya yiyoruz bu pizzayı. Bir de spagetti bolognese söyledik. O da 450 gram geliyormuş. O da 6.2 euro. Tabi bunlar el yapımı pizzalar, şeyler.
Hı hı.
Ben bir bira söyledim. Mexico. Buranın yerel birası. Gizem ne söyledi onu kendisi söylesin.
Ben fresh limonata söyledim ama şekersiz tam bir limon. Limonu sıkmışlar ve getirmişler. Şöyle geldi, bir bolognese söyledik. Bir beş peynirli pizza söylemiştik. Sos getirmişler yanında. Bakalım Maviş izin verirse biz de yiyip tadına bakabileceğiz. Şimdi yemeğimizi yedik. Enfesti gerçekten. Ve Saat Kulesi'nin oraya geldik. Bu kadar. <laughs> Pek bir şey yok. Saat Kulaymış. Şu an bulunduğumuz yer orası, en üstteki. Yakında da bunlar varmış.
Selamlar.
Selamlar. Dün en son Old Town'a giderken video yarım kalmıştı.
Evet.
Mavi bir anda bir ağlamaya başladı ki durmadı. Biz de hemen geri dönmek zorunda kaldık. Markete girdik.
Evet.
Güneş geliyor bana.
Mavi yiyecek bir şeyler aldık.
Markete girdik, evet, bir şeyler aldık. Eve döndük.
Ama şunu söylemem lazım. Marketler inanılmaz ucuz.
Geri döndük ve dün hiç gezemedik. Sonrasında arkadaşlarımızla buluştuk.
Evet.
Alican'ın üniversiteden arkadaşı var burada. Arkadaşları daha doğrusu. Onlar da evliler, iki tane çocukları var. Onlarla beraber dün oturduk böyle saatlerce. Sohbet ettik.
Burada ailelerin oturduğu bir cadde var. Biz oradaydık. Birer kahve içtik.
İşte dondurma vesaire yedik.
Böyle yol da kapalı yani, şey geçmiyor, araba falan geçmiyor.
Aynen öyle.
O yüzden çocuğunu salıyorsun ve gayet rahat bir şekilde oturuyorsun.
Ve hani görüntüleri de paylaşırız sonra da Mavi tek başına, daha doğrusu tek başına değil, böyle bir saat 1,5 saat oynadı. Ama böyle etrafında çocuklarla oynuyor. Büyükler geliyor, Mavi ile konuşuyorlar, sohbet ediyorlar, oturup onunla oynuyorlar. Hatta bize arada sordular bu çocuğun hani ebeveynleri kim diye. Hani emin olmak için kaybolduğunu düşünmemek için sordular falan. Ve hani Mavi gözümüzün önünde ama insanlar o kadar tatlı, o kadar rahatlar ki. Hani Mavi ile saatlerce oynadılar. Hatta bizim gözümüzün önünde biz hep şey yaptık. Küçük çocuklar geldiler, Mavi ile oynadılar. Onlar oyununu aldılar vesaire. Çok tatlılardı yani. Çok sevecenlerdi açıkçası. Hiç Sırplar gibi değillerdi.
Evet, onlar o kadar sıcakkanlı değildi. Bunlar çok sıcakkanlıydı. Biz böyle sadece oturduk ve Mavi bıraktık.
İzledik.
Yani dün o şekilde geçti. Geldik sonra direkt bayıldık zaten. Sabaha kadar uyuduk.
Evet.
Şimdi paylaşmayalım paylaşmayalım demiştik ama sonunda artık olduğu için bence paylaşabiliriz diye düşünüyorum.
Tamam.
Buraya gelme amacımız, asıl amacımız hani gezmek dışında şeydi.
Fizibilite çalışması.
<laughs> Aynen, fizibilite çalışması yapmak. Burada yaşamayı planlıyoruz aslında. Şey aldık bugün. Başvurduk daha doğrusu. Bir ay içinde çıkacak.
Oturum izni.
Oturum izni çıkacak. Onun için geldik yani oturum izni almaya geldik. Alican burada şirket kurmuştu Kasım ayında. Sonra da işte demişlerdi istediğiniz zaman gelin.
Oturum iznine başvuracağız demişler.
Oturum iznine başvuracağız demişlerdi. Biz daha önce daha yeni fırsat bulabildiğimiz için oturum izni başvurusunda bulunduk. Ben, Mavi, Alican üçümüz de. Dün de son anda burada anlaştığımız kişi, bu işlemleri yürüten kişi dedi ki Budva'ya gelin yarın sabah 9'da.
Evet ya.
Ondan sonra biz böyle akşam oturup nasıl yani Budva'ya nasıl gideceğiz şimdi dedik. Meğersem şirket Budva'da kurulmuş.
Evet.
O yüzden de Budva'ya gitmemiz gerekiyormuş. Biz hep Podgorica diye düşünüyorduk.
Evet. Biz de hani başkentte yapılıyor işlemler. Onlar da buradadır diye buraya gelmiştik rahat rahat.
O yüzden zaten buraya 2 gün ayırdık. Yoksa buraya hiç uğramadan direkt biz deniz kısmına gidip orada bir hafta tatil yapmayı planlıyorduk. Hani hem bir gün onları halledip geri kalanında tatil yaparız diyorduk ama baktık dün akşam öyle deyince araba falan kiralaması yarın olacaktı bizim.
Aynen.
Son anda hadi otobüs bakalım saat kaçta gideceğiz. Kaç 9'da burada olmanız lazım dedi. Sonra konuştuk 10.30'a çektik. 10.30'a kadar orada olmak için işte 1,5 saat yol sürüyormuş. Buradan da otobüs terminali de bir yarım saat sürüyor yürüyerek falan. Tabii yürümedik sonra. Sabah çok erken olduğu için taksiye bindik. 1,5 saat işte yol sürdü. 14 euro.
Evet. Normalde internetten alırsanız 6'şer euro. Fakat bize dünkü arkadaşlarımız hani biz son anda oradan alıyoruz. Ne olur ne olmaz yetişemezsiniz diye. Bence siz de oradan alın deyince biz de oradan aldık. 6'şer euro yerine 7'şer euro verdik. 1 euro da
1 euro da Mavi'nin bebek arabasını aldılar şey diye.
ama dönüşte almadılar o parayı, anlamadım.
Dönüşte bir de 12 euro tuttu.
Ya ama şey değişiyor fiyatlar.
4,5 euroya kadar, ya 4,5 euroya kadar otobüs bileti var.
İşte saatine göre.
7 euroya kadar aynen öyle.
Gidince direkt zaten o bize yardımcı olan kişiyle irtibata geçtik. Sıra falan alındı devlet dairesinden bir yerden. Ondan sonra böyle kaç saat bekledik? Bayağı bekledik yani. Orada çürüdük resmen beklerken.
Tabii tabii.
O kadar yavaş iş yapıyorlar ki size anlatamam ya.
Yani şöyle, yani genelde ellerinde sırf telefon var. Şöyle bir aynen.
3 kişi çalışıyordu. 3 kişiden de bir kişi çok hızlıydı. Diğerleri yavaştı.
Biyometrik fotoğraf çekimi için bile yarım saate yakın bekledik yani sadece.
Ve sadece toplasanız hepsinin işlemi 5 dakika bile sürmüyor gerçekten.
Aynen.
Ya sıra aldık. Sabah 10.30'da sıra alındı.
Başvurudaki işimiz yaklaşık 1.30'da bitti. Bir yarım saati geçik süre de biyometrik fotoğraf için bekledik. Yani totalde bizim oradan geçişimiz, çıkışımız 2 çeyrek gibiydi.
Gel.
Sonra bir markete girdik. Yiyecek bir şeyler aldık hemen ayaküstü. Geri döneceğiz diye. 2.58 otobüsüne anca yetiştik yani.
Bir sıra aldık. Bir de biz orada beklemedik. Dedik ki gidelim bir şeyler yiyelim. Gittik bir yerlerde oturduk, bir şeyler yedik. Vakit geçirdik falan. Başka işte belgeler, işte şehir vergisi alınıyormuş buradan bir günlük birer euro kişi başına.
Aynen.
Ondan sonra başka noterde falan işleri vardı.
Tabii.
Alican'ın onları falan hallettiler o sırada. Yani saatlerce Mavi'yle mahvolduk. Çünkü Mavi'nin de uyku saati geldi. Öğle uykusunu uyumadı.
Yavrum zaten otobüste bayıldı.
Mızıldandı.
<laughs>
O şeylerin halledildiği yerde böyle gerçekten o kadar iğrenç bir yer ki sıcak, kalabalık böyle. Gerçekten çok kötüydü. Bekledik orada saatlerce çocukla. Önceden işte sıra alınmadan önce işte çocuklu olanlara öncelik veriyorlarmış falan. Şimdi artık sıra alındığı için hiç öyle bir şey yapmıyorlar. Çoluk çocuksuz hiçbir şey dinlemiyorlar.
Ya,
Öğle arası sadece yarım saat 11-11.30 arası çalışmıyorlar.
evet.
Geri kalanını çalışıyorlar.
8'de başlayıp 4'te bitiriyorlar.
Ama yani gerçekten uğraştılar bize. Neyse çok şükür işlerimizin hepsi halloldu. Dediler bir ay içerisinde gelir.
Aynen.
Önce oraya gidecek, sonra oradan bize ulaştıracaklar. Yanlış bilmiyorsam 5 yıl sonra da vatandaşlık veriyorlar değil mi?
Aynen öyle. Pasaport hakkı, vatandaşlık hakkı alıyorsun.
Ve burada yaşama zorunluluğu yok. İsterseniz yaşamayabiliyorsunuz. Biz de bir süre daha Türkiye'de yaşayıp sonrasında burada yaşama gibi bir planımız var. Ama tabii bize ileride zaman ne gösterecek onu bilmiyoruz.
Aynen. Onda da şöyle bir şey var. Şimdi önceden evet kimsenin burada yaşaması gerekmiyordu ama artık firmayı iki ortaklı kuruyorsanız büyük ortak, yani %50'den daha fazla %51 paya sahip olan kişinin Karadağ'da yaşama zorunluluğu yok. Ama eğer %49 veya daha altında hisseye sahipseniz en azından yılın 11 ayı burada yaşamak zorundasınız ki oturum izni alabilirsiniz. Biz tek başımıza kurduğumuz için firmayı, o yüzden herhangi bir şeyimiz yok.
Hani burada yaşamak zorunda değiliz en azından.
Evet.
Sadece belli vergileri, yani sigortanızı ödemeniz lazım. Ve muhasebe tutturmanız lazım. Muhasebe kaydı tutturmanız lazım. Onun dışında başka bir şeye gerek yok.
Ya isterseniz şirket kurup burada başka birinin yanında da çalışabilirsiniz.
Evet. Aynen öyle. O zaman sigortayı ödemezsiniz mesela.
Ki biz aynen. İlk başta mesela öyle bir şey yapmayı düşünüyoruz. En azından burayı öğrenene kadar. Şimdi tamam gezmeye geliyoruz ama yaşamıyoruz burada sonuçta.
Tabii tabii.
Nasıl şartlar altında yaşayacağımızı da bilmiyoruz. O yüzden başta böyle birilerinin yanında çalışıp ondan sonra kendi işimizi de yapabiliriz. Bilmiyoruz. Yani tamamen hayat bize çok farklı şeyler de sunabilir. Ama en azından elimizde şöyle bir şey oldu. Artık oturum iznimiz var. İstediğimiz zaman istersek geliriz, istersek gelmeyiz.
Evet.
Şimdi karşıdan karşıya geçtik. Nereye gittiğimize baktık. O yüzden bölündü. Sonuç olarak böyle şeyler oldu hayatımızda.
Evet. Yani bugün bizim için yorucu bir gündü açıkçası.
Ha bir de orada işlerimizi hallettikten sonra bir de otobüse tekrar geri dön.
Evet.
Bebeğiyle. Allah'tan Maviş o kadar uykusu vardı ki uyuyakaldı. Gene taksiye binip hemen eve geri geldik.
Yani.
İşte Mavi'ye yemek yedirdik.
Taksi de çok. Aynen.
Taksi çok iyiydi. Taksiyi anlat istersen. <laughs>
Ya taksi şöyle, burada Tesla Go app diye bir program var. Uber gibi bir şey. Gideceğiniz yere ve size alacakları yeri seçiyorsunuz. O size yaklaşık bir fiyat çıkarıyor. Bizim mesafemiz çok uzun olmadığı için duraklamalarla vesaire derken 2,5 euro gibi bir şey tuttu. Burada taksiler çok pahalı değil zaten. Ama şöyle söyleyeyim. Arabalar Tesla ve hani Tesla 3 modeliydi bu. Abi çok iyiydi ya. Ben ilk defa hayatımda Tesla'ya bindim. Mükemmel bir arabaydı.
Ben de öyle.
Yani tek başına da yani sürücüsüz de kullanılabiliyor. Araba çok temizdi.
Ekranı var kocaman bilgisayar gibi.
Evet.
Trafik ışıklarından tut yanındaki arabaları gösteriyor. Hızlı gidiyordu mesela bir anda.
Tabii öndeki araba aynen.
Telefona bakıyordu. Sonra bir anda ses çıkmaya başladı.
Aha. Araba ötmeye başladı aynen.
Ondan sonra önünde kırmızı araç, normalde gri gözüküyor, kırmızı gözüktü falan. Hani dur artık diyor ya.
Yaklaştı diye aynen. Aynen. Üstü tamamen cam.
<laughs> Aynen, çok güzeldi.
Çok iyiydi. Yani
Kapıyı falan açamadım. Normal bizim gibi çekme şeyi yok.
tabii tabii.
Değişikti gerçekten.
Bir de
Neyse, çok yorucu ama güzel bir gündü. Sonuçta sıkıntısız işlemlerimizi hallettik.
aynen.
Bundan sonra yapacağımız tatil. Tatil yapacağız. Bundan sonra geleceğiz, eğleneceğiz.
Aynen. Şimdi Podgorica Old Town'a gidiyoruz. Orada birazcık dolaşacağız.
Yarın çünkü buradan gidiyoruz artık.
Aynen. Yarın da arabamızı kiraladık.
Tivat'ta kalacağız.
Aynen.
Bir tarafta Kotor, bir tarafta Budva. Bu Tivat'ta ortasında kalan bir yer. Dedik işte bir Kotor'a gideriz 2 gün, 2 gün Budva'ya gideriz falan işte. Arada başka yerlere gezeriz. O yüzden ortada bir yer olsun. Ev değiştirip durmak da insanı sıkıyor yani, yoruyor gerçekten.
Evet.
2 defa ev değiştirdik şimdiye kadar.
Şimdi en uzun süre kalacağımız yer burası zaten.
Pazar Podgorica'ya dönüp buradan uçağa bineceğimiz için o yüzden son gecemizi de burada kalmamız gerekti.
Artık İstanbul'a.
Çünkü uçak sabah 9'daydı değil mi?
Aynen 9.40'da.
Sabah 9.40'da olduğu için ve o saatte de arabayla yola çık buraya gel zor olur. Mecbur son gecemiz burada olacak.
Öyle yani. Şimdi bakalım rotamıza bakalım neredeyiz şu an.
Ciao.
Mladi zauvek, po njenu telu crteži likova, slova i brojevi iznad grada, to su slike ljubavi. Kada se približe mladi vukovi, ona samo odmahuje prstom i pleše. Ona se boji da ima 30, ona ne želi da ima 30, ne zna da je boj nekima dao dar da budu mladi zauvek. Ona se boji da ima 30, ona ne želi da ima 30, ne zna da je boj nekima dao dar da budu mladi. Pozvati da se brane oni dani, od druga do druga, od drage do drage, od grada do grada, oh yeah. Sa muhom kod drugog tražim narodnu vladu, a gađa me labaus.
Şimdi evimize dönüyoruz.
Evet, biraz soğuk.
İnanılmaz bir rüzgar ve soğuk var. Mavinin üstünü örttük kıyafetlerimizle falan. Gerçekten buz gibi oldu. Gündüz çok sıcaktı. Şimdi de soğuk. Şöyle bir manzara göstereyim. Ne yaptığımızı anlatalım. Önce Old Town'a gittik. Ama Old Town aslında bizim ilk gün gittiğimiz yer.
Aynen, bir şey yok.
Çıktı. Hiçbir şey yok. Cami falan vardı iki tane. Meydan vardı dün. Otururken görmüştük.
Bağımsızlık.
Ondan sonra oraya da böyle bir alan kurmuşlar. Hem Luna Park var. Videosunu çekmiştim zaten. Hem de konser alanı gibi bir yer var. Hem yiyecek yerleri var böyle. Çıktık işte. Çok soğuk olunca hava. Daha dururduk belki ama çok soğudu. Eve dönüp şimdi hatta eve geldik bile zaten. Mavinin duşunu aldıracağız. Yatıracağız. Şimdi eve giriyoruz.
Aynen. Görüşürüz.